On ikinci sınıfa gidiyorum abi. Olay şöyle gerçekleşti. Biz her hafta yaptığımız gibi stajda haftanın bir günü mal gönderiyorduk, sevkiyat yapıyorduk. Sevkiyat yaparken orada elektrikli forklift vardı. Forklift değil, transpalet. İşte ondan mal yüklerken ondan sonra bayır gibi olduğu için yol, ben çektim transpaleti. Hızlandı, duramayınca üstüme devrildi abi. Abi alanımızın dışında biz normal tezgah öğrenmemiz gerekirken işte abi bizim orada C N C tezgahlarını öğrenmemiz gerekirken biz sevkiyat yapıyorduk, T S Y yapıyorduk. Ee, test yapması, yapmamız gereken işin dışında yapıyorduk.
Yapması gereken işin dışında. Elimizden geldiği kadar çocuğumuzun arkasında durmaya çalışıyoruz. Bu bizim için bir örnek teşkil etsin. Ee, diğer çalışan stajyer öğrencilerin velilerine sesleniyorum. Çocuklarının arkasını arasınlar, soruştursunlar, ne iş yaptığını takip etsinler. Çocuklarını bir hambal bir işçi yerine bedavaya kullandırmasınlar ve sonucunda da çocuğun bu hale düşmesini istemiyoruz. Hiç kimsenin çocuğu bu duruma düşmesin. Çok zor bir durum.